Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar şuraya bakın, hadi bak. Bunlar normal. Bu niye burada hep 900 canım var? Hadi bak, değişmedi, değişmedi.
Now you see how it's done.
Bu robot nerede? Robotun burada ne işi var? Bir de çok az canı var robotun. Bu ne? Nasıl olabilir? Arkadaşlar ben şaka yaptım, bakın. Bak ultiyi böyle tam isabet ettirince bakın kaçıyorlar. Ondan. Bismillah. Bismillah. Daha fazla gitmiyor. O kadar emek verdim yani. Ölecek. Ölse bütün emeğim boşa gider. O yüzden daha iyi bir emek. Evet, dünyanın en iyi emeği de
That's how it's done.
Bugün görev yapacağız. Aşamalı. Düel yok. Düel olmaz. Elmas kapıcı. <coughs> Şimdi Barley de var. Aşamalıya uygun bir karakter yok ki. Yok ya. Aşamalıya uygun yok. Ama aşamalı olduğu için aşamalı oynayacağız. Ama aşamalıda şey alma şansımız da var. Efsane direkt. Aa, Lola'yla oynayabiliriz aslında. Dur, Lola'yla oynayabiliriz. Lola'yla bir oynayalım. Bence bir Lola'yla oynayalım. Oo, savaş yok. Lola iyi zaten. Lola da iyi. Lola'yla oynayacağız. Mina kutusundan çıktı. 3 mina kutusu açtı. Birisini çıkmadı. Ama öbür ikisinde de parladı. Tamam, tabii tabii. Bir de bir tane daha kostüm çıktı. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Grafitilerden. Grafiti Leon sanıyorsunuz. Büyük ihtimal hepiniz. Çünkü Grafiti Ali o da olabilir. Grafiti Stu da olabilir. Yoksa Grafiti Stu mu? Grafiti Ali mi? Grafiti Nina mı? Grafiti adı neydi lan? Grafiti neydi? Evet, Leon mu? El Primo al. Yoksa ben öleceğim. Belli. Ama sen gol yemedi arkadaşlar. Çizgi geçti. Siz de gördünüz değil mi? Çizgi geçti ama. Yapma yapma Yapma. Ona Charlie. Hayır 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 hayır.
Charlie.
Dur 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 dur. Hayır hayır ya. Ultimi boş harcattım. Ulti ne kadar zor alınıyor biliyor musun? Hayır. Hayır El Primo, sen bunu yapamazsın.
Hola, Charlie. Hola, Charlie.
Top nerede?
Don't you know who I am?
Gel gel lan buraya.
Hola, Charlie.
Tamam, depo gitti. Oha, hiper şarjı ne kadar fazlaymış. Benim hiper şarjım da bu kadar fazlaydı. Al kanka. Hayır, bana niye veriyorsun sen benim için?
Hola, Charlie.
Ben şurada kaçayım.
I will be back.
Ya bu öldürme lütfen. O bende daha 10.000 kat daha iyi bu kostümü var. Hatta 3 tane 10.000 kat. Aa.